Değerli müşterilerimiz ve otomobil tutkunları, Fiat Keleşsan'dan herkese merhaba. Bu ayki videomuzun konusu sizler tarafından sık sık soru aldığımız konuların başında gelen LPG'ye uyumlu araçlarımız hakkında olacak. En çok karşılaştığımız soruların başında fabrika çıkışlı LPG'li aracımız var mı? Hangi marka LPG takılıyor? Aracıma LPG taktırırsam araç garanti kapsamına dışına çıkar mı? Gibi soruların yanıtı bulmaya çalışacağız. Öncelikle çok karşılaştığımız soru olan fabrika çıkışlı LPG'li araç üretimimiz var mı? Bu soruya açıklık getirelim. Otomobil versiyonlarımızda fabrika çıkışlı LPG'li aracımız üretilmemektedir. Ancak hafif ticari sınıfında olan Fiorino Eco olarak adlandırdığımız Pop, Safeline ve Premium modellerimizin tamamı fabrika çıkışlı LPG'li olarak satın alabilirsiniz. Peki her marka dönüşüm araçlarımıza taktırabilir misiniz? Bunun cevabı ise Fiat ve Landrenzo markasının uzun süren Ar-Ge çalışmaları sonucu markamızda ve dünyada en çok tercih edilen araçlarımıza en uyumlu ve sorunsuz bir ürün olan Landrenzo markası tercih edilmektedir. Aracınıza Landrenzo markası dönüşümü gerçekleştirdik ama garanti süreci ile ilgili sorun yaşar mısınız? Biraz önce bahsetmiş olduğumuz Landrenzo markası haricinde kullanılan tüm LPG kitleri garanti kapsamı dışında kalmaktadır. Ancak Fiat yetkili servislerinde ve belirtilen marka LPG dönüşümünde kullanıldığı takdirde garanti ile ilgili bir problem yaşamazsınız. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli konu ise Landrenzo markası olsa dahi uygulama Fiat yetkili servis dışında takılması garanti sürecini etkileyecektir. Bu hususa müşterilerimizin mutlaka önem vermesi gerekmektedir. Bir diğer soru ise hangi motor seçeneklerine uyumludur? Markamızda bilindiği gibi egea modellerimizde bulunan benzinli 1.0 turbo ve 1.4 Fire motorlar bulunmaktadır. Bu motorlar içerisinde LPG'ye uyumlu olan ve tüm modellerimizde sorunsuz olarak kullanabileceğiniz 1.4 Fire 95 HP motordur. LPG takılması motorumuzun ömrünü ne kadar etkiler? Kısaca bu soruya da açıklık getirelim. Bilindiği gibi ekonomik anlamda LPG dönüşümü sizlere oldukça kısa sürede önemli derecede katkı sağlamaktadır. Kuru yakıtların sıvı yakıtlara göre motora veya enjektörlere verdiği zararlar artık herkes tarafından bilinmektedir. Buna göre fiyat ve fayda karşılaştırması yapıldığında motor ömrüne verdiği zararlar cebimize vermiş olduğu zararlardan emin olun daha azdır.
Bir başka merak edilen soru ise LPG tankı ve dolum merkezi. LPG kiti araçlarımızda bagaj iç stepne yerine takılmakta olup dolum merkezi ise yakıt dolum kapağı içerisine montajı yapılmaktadır. Değerli müşterilerimiz, LPG ile ilgili karşılaştığımız sorulardan önemli olanlarını sizler için cevaplamaya çalıştık. Mutlaka anlattıklarımızın haricinde aklımıza takılan ya da merak ettiğiniz farklı konular olabilir. Sorularınızı ve merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sizlere en kısa sürede konuyla ilgili bilgilendirme yapılacaktır. Bizleri izlediğiniz için teşekkür eder, herkese iyi günler dileriz.